Biz her şeyi sudan yarattık dedi ötelerden bir ses. Nüfte olup rahme ulaştığında suyla dirildi tüm kainat. Ezelden ebede varlık sebebi oldu tüm canlılara. Su rahmetti. Su bereketti. Su hayattı. Su Nil nehriydi. Musa'yı kollarında uyutan, Mısır'a can veren. Yusuf'un hasretiyle solan, Yakup'un gözlerini açan vuslat sevinciydi. Gözyaşıydı. Konuşmadan hüznü ve sevinci ifade eden, hayatın kalbindeki sırdı. Su, Nisan yağmurları gibi sevinçli bir tebessümdü. Bereketti susamış toprağın çatlağında. Durgun göllerin yanağına konan Nilüfer'in sürgün ülkesiydi. Yakıcı kumsalların beklediği, uğurladığı, gözlediği bir metcezir, bir merhamet busesiydi. Su, Sakarya'da yakarış, Fırat'ta kükreyiş, Dicle'de söyleyişti. Konya'daki semazenin yüreğinde ilahi yanıştı. Ebruze'nin fırçasından suya atılan nakıştı. Şairin dilinden dizelere akan yakarıştı. Tiryaki'nin çoban çeşmesi.
Su imgesi, bu şiirde su kasidesindekine benzer bir içerikte ele alınmıştır. Irmak ve çeşmeye yüklenen ağlamak hali, aşığın durumunu anlatır. Suyun sesinden bağların anlamasıysa, suyla gül arasındaki münasebeti belirtir. Önemli bir fark, su kasidesinde su, aşığı ifade için kullanılırken, Ferhat'la Şirin'de vuslatın şartına dönüşmesidir. Faruk Nafiz'in çağdaşı olan Necip Fazıl Kısakürek ise Sakarya Türküsü adlı şiirinde kendiyle Sakarya arasında bir kader ortaklığı görür. Onun için Sakarya, kir tutmazlığı nedeniyle kutsal değerleri temsil eder. Kutsal değerler her ne kadar yerlerde sürünse de, hor görülse de o ümitsiz değildir. Çünkü şair, gerçek gücün bu değerlerde olduğuna inanmakta ve bunu haykırmaktan da çekinmemektedir. İnsan bu, su misali kıvrım kıvrım akar ya, bir yanda akan benim, öbür yanda Sakarya. Su iner yokuşlardan hep basamak basamak. Benimse alın yazım hep yokuşlarda susamak. Her şey akar, su, tarih, yıldız ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Yol onun, varlık onun, gerisi hep angarya. Yüzüstü çok süründün, ayağa kalk Sakarya. Suya atılan medeniyet imzası olarak tanımlanan Ebru, geleneksel Türk kitap süsleme sanatıdır. Bir başka deyişle Ebru, su üzerine nakış atmanın sırrıdır.